Şimdi dış gebelik dediğimiz nedir? Burası vajina, vajinanın sonunda rahim, tüpler ve yumurtalıkları görüyoruz. Gebeliklerin büyük kısmı rahim içerisinde e, yerleşerek sağlıklı bir doğumla sonuçlanabilir. Ancak bir kısım gebelik olması gereken yerin dışında herhangi bir yerde gebelik kesesinin oturmasına bağlı olarak dış gebelik olarak adlandırılır. Bunlar nereler olabilir? En sık tüplerde yerleşiyor dış gebelik keseleri. Burada görüyoruz. Tüplere yakın kornual alan dediğimiz bu e, rahim duvarlarında görebiliyoruz ya da rahim ağzı dediğimiz serviks kısmında görebiliyoruz. Burada önemli olan anlatmak istediğim şey şu. Doğal olarak doğumla sonuçlanabilecek anatomik yerin dışında herhangi bir yerde yerleşen gebelik kesesine dış gebelik diyoruz. Siz bunu anlayabilir misiniz? E, açıkçası kendi kendinize bunu anlayamazsınız. Çünkü bu bazı semptomlar verir, bulgular verir. İşte birincisi e, anormal bir kanama olur, anormal bir karın ağrısı olur ya da rutin gebelik takibinde kanda gebelik testi istediğimiz oranlarda artmaz. Biz bu durumlarda dış gebelikten şüpheleniyoruz.